Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere gerçek sevgi üzerine birkaç kelam söylemek istiyorum. Birlikte yaşayıp birlikte yaşlanacağın, ömrüne ömrümdür diyebileceğin bir sen gibi sen bulmak şu yalanlarla dolu olan hayatta önemli ve bir o kadar da zordur aslında. Bulduğunda ise onu koruyarak, gözeterek ve sakınarak elinde tutabilmeyi bilmelisin. Bazen çıkman gereken yokuşların olur, hüzünleri, ayrılıkları ve acıları yaşarsın. Bazen de o yokuşların inişleri olur, sevinçleri, mutlulukları ve vuslatı yaşarsın. Güzel günler her zaman birlikte yaşanılır. Asıl önemli olan ise karanlıktan aydınlığa doğru giden yolu birlikte yaşayabilmektir. İşte gerçek sevgi tam da burada belli olur. Zira aşk barındırmaz her zaman gerçek sevgiyi.